Selam dostlarım, ben ayremix ve bugün sizlerle beraber Mortal Kombat on birde, evet <laughs> ben Mortal Kombat on bire giriş yaptım. Karşımda BBarahir var. Hoş geldin.
O Hoş bulduk. O beklenen gameplay videosu değil mi? En son şeyden sonra, videomuzdan sonra.
Evet ya, insanlar bana sürekli şey diyordu. Abi oynayacağım mı falan. <laughs> Oynamayacağım arkadaşlar. Oynamak istemiyorum.
Oynayamayacak bu arada.
M K <laughs> zaten oynayamayacağım da. M K on birden sonra, pardon birden sonra oynamak istemiyorum zaten. Bir de öyle bir şey var.
Senin bu Mortal Kombat on bir bir karıştırmasını ne yapacağız biz ya?
Ya o bitecek inşallah ya.
on bir hayatımdan sileceğim diyorsun değil mi?
Evet evet on biri hayatımdan sileceğim. <clears throat> Sevmediğimden değil, on biri severim. Ama <clears throat> birden sonra birden sonra hey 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 yani.
on bir ben de çok seviyorum. Gidip de Sultan davranırsın ya. Hey, hey, hey. Ben de şey diyeyim.
<laughs> Heh.
Stabiskoç. Stabiskoç pardon.
Benim startup.
<laughs>
<laughs> Oh.
Hop.
Common grab denemesi.
O güzel sor. Zınk. Zınk. O. O zaman al bunu.
<laughs> Hiç başlamadım.
Aa, dash atım.
Dedim ki kesin böyle absürt bir hareket yaparsın. Yapmadım. Oh kafam.
Benim barlarım gelecek mi alo? Abi yalan yedim bu arada.
Benim benim Fatal Blow sallama seviyesi.
Yer, yeryüzünde yediğim en yalan face.
<laughs>
Zınk.
Görüşürüz BBarahir.
Görüşürüz sir. Daha da ilk round.
Arkadaşlar videodan önce dedim ki beni dedim çok dövme dedim.
Ben zaten dövmüyorum ki ya.
Oh nasıl o kadar hızlı çıkıyor? <laughs> Kapmaya çalışıyor.
Açık ısırdı. Isırayım. Açık köşeye gel.
Ya.
Sonra bir de Selma'nın benim kelime dağarcığıma kattığı şeyler.
Ya bu Mileena'nın projectile'ları da iyi bayağı ha. Amplify Angel.
Karakterin tek iyi şeyini <laughs> lütfen.
Ama tek iyi şeyi o değil mi?
Aa, hop.
Yo yo seni seni biliyorum. Aha Air to Air'de yakalandık.
Güzel. Zınk. Zınk.
Nasıl punish değil ya?
Var ya. Karşı alıyordum puan hitbox.
Basıyordun değil mi? Ah. Eyvah.
Allah.
Benim confirm seviyesi ya.
Tip öleceksin mi?
Hayır. Oh, oh. Hayır.
Zınk. Ya dash çık ya. Bu şeyde finish'im ekranında dash çıkmıyor. Gıcık oluyorum bu arada. M K on birde. <clears throat> Ve sonradan bir güncelleme getirdiler buna.
İki kanı yeşil yapmışım.
Ekran full yeşil mi?
<clears throat> Evet, ekran full yeşil.
O sırada Millina'nın tonsillerine kadar gören ben.
<laughs> Yeşillendik kardeşim.
Yeşillendiririm.
Zaten bir arayla bayağıdır bir video çekecektik.
Şimdi benim...
Ben bir tane çektim, sonra kazaya sildiğim için çekememiştim.
<laughs> O silindi mi?
Evet, silindi, <laughs> o yüzden gelmedi o video.
Benim komünite tarafından en çok sevilen karakterim oynayacağım.
<clears throat> Senin...
BBarah abi böcek misin abi? Nasıl abi? Kaytın sen misin abi? Geçen gün Veysel şey diyor. Piçlerinden birini yollamışsın dedi bana, biliyor musun?
<laughs>
Ve canlı yayında şok geçirdim. Yani biliyorsun ben family friendly biliyorsunuz arkadaşlar. Küfür etmeyi sevmeyen bir arkadaşınızım.
Evet.
Abinizim ya da. Ama biraz şoklandım yani. Ben senin Nightwolf'unu biliyor muyum?
Bilmem.
Ben bir zıplayayım.
Oh.
Aa, ama sen whifflersen.
Kaç vurduğunu merak ettiğim için basmadım onu.
Ona doğru zamanda basmazsın zaten. Açık ısırma.
Evrenin en düşük kombosundan, kombolarından birisi ama şey olarak çok güzel.
Aa, ben ısırmıyordum.
Görsel olarak çok iyi.
Bu arada ona eğer...
Ne?
Geç kaldım. Şimdi sen nane yemedin mi?
İnanılmaz.
Saldırın böcükler. Oy.
Aa, onu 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 kaçırmamam lazımdı.
Unlucky. Unlucky. <clears throat> Benim piçleri patlatma.
Ah, hard punish.
Güzel. Hard punish bir yetenek geliyor BBarah'dan. Aa, orada break niye?
Ne demek niye?
Aa, nasıl punish değil?
Bence iyi karşıladım orayı ama.
Ne yaptın lan? Orada saygı duyman lazım. Ah. Böceklerime
Ama sen nereden saldıracaksın değil?
böcek vur.
<clears throat> Öldüm.
Yok be oğlum.
İnanılmaz.
Aa ölmüşsün.
This one relishes your death.
<laughs> Zonlasana zon akıl.
BBarahir başlı şey yapacağım. BBarahir Ayremix'i parçalıyor.
Hayır.
<clears throat> Ama harbi çok güzel oynuyorsun D'Vorah.
Dvora ama.
<laughs> Diyeceğim değil mi? D'Vorah'yı bir tek ben oynuyorum diyeceksin değil mi?
Te- tek benim. Aynı mı devam mı?
<laughs> Bundan aynı bir tane daha atalım, sonra da bir tane değiştirelim.
Tamam. Tamam. Dvora'da rakibim yok. O yüzden.
<laughs>
Rakipsiz. Ne yaptın? Eğiliyordun da bu arada.
Bir, bir attım. Nedendir bilinmez.
O! Zınk. Benim gibi döv dövük şey konuşamam. Dayak yerken mutlu olan var mıdır acaba? Çocuklarım. Açık gel. Oy.
Ya orayı,
Zınk, zınk.
orada ikinci beat olduğunu bilmiyorum biliyor musun? O nasıl? Nasıl?
Çok iyiydi bu arada.
Aa, hayır. Ya.
Tık tık tık.
Aşağı bir ya, aşağı bir.
Böceklerim yoksa uzuvlarım var. Kanatlarım var. Kanat.
Gerçekten. Aa, bloktaydım, yemin edebilirim.
Ya millet görüyor, etme bari.
Ama kanıtlayamam.
Kanıt da var. Böcek nereye vuruyorsun?
<laughs> Böcek ne bu?
Açık böyle. Ha ben hala Milli oynuyorum bu arada.
Bö- bu böcek şeyi mi?
Duyarı.
Böcek duyarı mı bu? Reis. Ben de hard punish hareket yapıyorum.
Tabii tabii.
Ne kadar paslandıysak.
Kalpsinlerim be. Açık da geri. Hı, hı. Sıra bende. Bak.
Mikrodakı kestin mi?
Sen beni keseceksin galiba. Allah. Var ya break atsam mı dedim.
Halledeceğim.
Atsaymışım ölüyormuşum.
Videodayım. Halledeceğim.
Tam komboyu atarken babamın bana yeng atması. Ya gerçekten mi?
Ama ama sen benim wake up'larıma saygı niye duymuyorsun ki? Bak tık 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 tık. Şu an omuzlarım tık tık tık. Daha şey tövbe iki tane beni aldı. Tamam alacağım seni iki tane. Şey Dvoran tık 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 tık.
Alien mısın mübarek?
Aynen öyle. Ben Alien'ın kadın olduğunu bilmiyordum.
Alienlar aslına bakarsan cinsiyetsiz varlıklar. Ya Alien'ın olayı ne biliyor musun?
Ama öyle Twitter'da öyle bir saçma bir şey gördüm. İlk kadın guest karakter.
Alien öyle korkunç bir yaratık ki, tamam mı?
Nedir? Hı hı.
Kadınları da hamile bırakıyor, erkekleri de hamile bırakabiliyor. Öyle düşün.
Ne?
O şey var ya, yüze yapışan e, ve insanın içiyle beslenen varlık var ya.
Hı hı.
Orada şeyle de beslenebiliyor. Hani kadın da e, karşısında şey yapabiliyor, alabiliyor. Erkeği de alabiliyor.
Ben hiç bilmediğim için çok ilgimi de çeken bir şey de değil. Şimdi çirkin diyeceğim. Abi sen Dvora oynuyorsun diyecekler.
Güzeldir bayağı. Ya şeyi var bir de mesela, aslında organik bir varlık ama böyle çok inorganik bir yapısı var. Böyle gördüğünde böyle mekanik gibi duruyor böyle. Biraz tip olarak falan.
Allah Allah. Bilmiyorum.
Böyle alienlar bayağı şey yani iyi yazılmış kurgusal karakterler.
Ben
Bir ara babam odaya girdiği için dikkatimi dağıldı. Çok, çok iyi izah edemedim ama fanı olanlar anlayacaktır diye düşünüyorum.
<laughs>
Buradaki fan Kitana'nın fanı değil.
O ne? O ne Fence'in fanı mı?
Ah. Aa şeyle birle ikiyle keserim demiştim.
Bir iki nerede? M K bir. İki tane bir iki stringi. Ama sen öyle her zaman davranmaz.
Aşağı biri vuramadım. Eyvah. Oy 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 komboya bak. Benim down içi sallama seviyesi ya.
Ne yaptın lan?
Abi.
Ama sen dur. I will execute.
Bir ara bana mainlerini çekiyor dövüyor ya.
Yok be oğlum. Yok be oğlum. Ya şey main'im değil.
Yok be oğlum.
O ne?
Ah tam tam bıraktım tuşu.
Esim çıkmadı. Esim çıkmadı da. Aha.
Abi.
Çok güzel bir replik değil mi?
Abi.
Slide atma.
Yok matchup'ım yok. Adam beni
Allah.
Zınk. Allah.
Aha, amplify'ladım dalgınlıkla.
Ben vura... Öldün mü?
<laughs> İnanılmaz.
Atamıyordun ya.
Evet.
Gel sarılalım, barışalım ya.
Gel gel.
Benim ikizim.
Ellerine sağlık BBarahir.
Canım benim, senin eline sağlık.
Ay, gördünüz arkadaşlar, artık M K biri beklerken on biri nasıl saldıysak
<laughs>
canımıza bakın. <laughs>
Elimi, elimiz tutmadı bu arada farkındaysan. Panişler, kaçmalar.
Evet ya. Orada son Amplify'da bitirdim zaten fark ettiysen. Orada bir Berkay, Berkay'ın M K on bir çivisine, pardon, mezarına son çiviyi çaktı.
Sen orada evet. <laughs> altı yüz hasardan falan oldu muhtemelen.
O oradaki Amplify. Evet, altı yüz hasar falan gitti orada. Evet arkadaşlar. Bibaracığım çok teşekkür ederim videoda bana eşlik ettiğin için.
Canım ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda. Bu kez umarım M K bir olur. Görüşmek üzere. <laughs>
<laughs> Söyleyemediğin. <laughs>
Söyleyemiyorum.